Merhaba arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi sınavları ile ilgili sizlere bir online kararı gelecek mi gelmeyecek mi bunu açıklayacağız. Bu arada şunu belirtelim, online kararının gelme ihtimali var. Peki nasıl var? Ee, onu da videomuzda anlatacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki açık öğretim liselerinde öğrencilere baktığımızda, e, sınavlarının online olma ihtimali var. Ama şunu belirtelim, artık kalemle herhangi bir sınav yapılmayacak. Yani açık öğretime giden öğrenciler artık kalemi sınavlarda unutsunlar. Kalem, silgi vesaire bunların hiçbirine gerek yok. Yani öğrenciler artık bu dönemden sonra, artık, e, bu seneden sonra hiçbir şekilde kalemle bir sınava girmeyecek. Tamamen dijital ortamda girecek. Ya online girecek öğrenci ya da e-sınav merkezlerinde girecek. Peki bu üçüncü dönem sınavları, e, online mi olacak yoksa yüz yüze mi? Yani e-sınav merkezlerinde mi olacak? Şunu belirtelim ki e-sınav merkezleri çoğaltılmaya devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde çoğaltılıyor ama şunu da belirtelim. seksen bir ilin birçok ilçesi var. Yani bu ilçelerin hepsine teker teker, e, e-sınav merkezi yapılması ciddi bir maliyet ve bu maliyetle beraber aslında bir nevi bir süreç de var. Yani bunların yapılma süreci. E, yani bu aslında bir nevi kolay olmayacaktır. Çünkü dediğimiz gibi bir de maliyeti var bu işin. Gerçekten ciddi boyutta bir maliyeti var. Çünkü bu bir internet. Yani birçok bilgisayar düzülüyor, birçok, birçok şey yapılıyor. O nedenle dediğimiz gibi, e, bunların her yerde yapılması gerektiğinden dolayı şu anda üçüncü dönem sınavlarının online olma ihtimali daha da yüksek diyebiliriz. Yani online olabilir. Ama bu şu anlama gelmiyor. Biz sizlere kesin online olacak veya kesin online olmayacak diye bir şey demiyoruz. O nedenle sizlere de bunu belirtelim. Bu bir ihtimaldir arkadaşlar. Altında çizerek sizlere söylüyoruz. Ama baktığımızda tabii ki e-sınav merkezleri çok daha hızlı yapılırsa e-sınav da olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.